Bu videomuzda Zecurion yeni nesil DLP'de client cihazlardan Zecurion DLP Agent'ını uzaktan onarmayı göstereceğiz. Zecurion DLP arayüzümüzde Installer sekmesine giriyoruz. Daha sonrasında buradaki Repair bölümüne tıkladığımız zaman açılan ekranda varsa daha önceden oluşturmuş olduğumuz görevleri burada görebilirsiniz. Yeni bir görev eklemek istiyorsak da buradan artıya tıkladığımız zaman görev çubuğu buradan açılacaktır. Burada ilk olarak buraya görevin ismini girebiliriz. Burada herhangi bir şey yazabiliriz buraya. Daha sonrasında alttaki tarafta ise bu görevin çalışması için mutlaka burayı seçmemiz gerekecektir. Daha sonrasında Installer Package tarafında onarmak istediğimiz paketi buradan seçebiliriz. Versiyonu cihazdaki versiyon olarak buradan ayarlayacaktır kendisi. Run tarafında da bu görevin çalışma zamanını ayarlayabiliriz. Run Task as User tarafında ise burası onarım yapmak istediğimiz cihazla görevin çalışması için yetkili bir hesap gireceğimiz bölüm. Bu işlemleri yaptıktan sonra Computers tarafında onarım yapmak istediğiniz cihazı buradan seçtikten sonra Save dediğinizde görev çalışmaya başlayacaktır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla bilgi için info@secude.com.tr'yi, destek için destek@secude.com.tr'ye mail atabilirsiniz.